Adana'nın serinleten lezzeti el yapımı acılı ayran, vazgeçilmez sokak lezzetleri arasına girerek çevre illerden de ilgi görmeye başladı. Ayrancı Servet Özkaya, "Önce normal ayran gibi yapıyorum, daha sonra içerisine taze acı biber ve salatalık doğruyorum. Kekik ve çeşitli baharatlarla sabaha kadar bekletiyorum. Sabah da süzerek tezgahın yolunu tutuyorum" dedi.
Ondan sonra onu süzüyorum. Tezgahıma koyuyorum. Ve çok da memnunlar yani. Bunu severek içiyorlar. Genelde bunu gençler tercih ediyor. Gençler çok seviyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sivillerin, insanların korunması önemli. Ege'deki göçmenlerin e, hayatları da e, son derece e, önemli. Adalar konusunda siz zaten yorumu yaptınız. Yani Almanya'nın e, taraflı davrandığını Sayın Baerbock'un bugün söylediniz. Almanya, e, Yunanistan'ın yanında yer aldı dediniz. Oysa itilaflı konularda e, yani propagandalara inanıp da taraf tutmak doğru bir şey değil. Almanya'dan bizim beklentimiz bu değil.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, son dönemlerde Almanya'da P K K faaliyetlerinde artış görüldüğünü belirterek, "Terörle ilgili kaygılarımızı da kendilerine aktardık. Başta P K K, Y P G, P Y D ve FETÖ olmak üzere terör örgütlerine kucak açmasının müttefiklik ruhuyla bağdaşmayacağını bir kere daha burada vurgulamak istiyorum" dedi.
Ama Yunanistan ondan sonra da kara propagandasını Türkiye'ye aleyhine lobi yapıyor. Ama bunu yaparken de uluslararası hukuk çerçevesinde yapmıyor maalesef. Uluslararası hukuk çerçevesinde yapmıyorsa bu propagandaya inanmak lazım, inanmamak lazım.
Und äh, ich glaube, das ist auch unter beider Art, dass man nicht um den heißen Brei herumredet, sondern dass man gerade bei Themen, wo man unterschiedlicher Meinung ist, auch ein offenes Wort findet, weil Plattitüden auszutauschen ist äh, jedenfalls aus meiner Sicht keine verantwortungsvolle Außenpolitik.
E, çok açık bir görüşmemiz oldu, açık sözlü ve ikimiz de e, açık sözlüyüz diyebilirim ve e, farklı görüşlere sahip olsak bile sadece nezaketten ibaret olmayan sözler bizim sorumlu bir dış politika takip ettiğimizi gösteriyor.
Und wir sind eben nicht nur außenpolitisches und außenpolitisches
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock ile Dışişleri Bakanlığı İstanbul Temsilciliği'nde ortak basın toplantısı düzenledi. Baerbock, "Avrupa Birliği ve Almanya P K K'yı terör örgütü olarak görüyor" dedi.
Zira ihtiyacımız, enerji alanındaki ihtiyacımız çok büyük iki tarafında ve e, şunu vurgulamak istiyorum.
Groß. Und deswegen ist es ein guter Schritt, das möchte ich an dieser Stelle auch sagen, dass die Türkei jetzt auch das Pariser Klimaabkommen ratifiziert hat, weil das auch die Grundlage für uns ist, für zukünftige wirtschaftliche und vor allen Dingen energiepolitische Projekte.
Türkiye'nin Paris İklim Anlaşması'nı onaylamış olması son derece önemli. Çünkü bizim için de bu gelecekteki e, ekonomik ve pro, e, enerji projeleri için iyi bir temel.
Die Potenziale auszuschöpfen ist gegenseitiges E, karşılıklı anlayış e, gerekiyor elbette. E, aynı zamanda açık mesajlar vererek birbirimizi de dinlememiz gerekiyor.
Tabii bu bizim bu alanda faaliyet gösteren kardeşlerimizin, emektarlarımızın diyelim, onların bu faaliyet alanlarının da genişlemesine vesile oluyor. Artık biz dünyanın dört bir yanında bulunmalıyız, olmalıyız.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Mavi Vatan Türk Balıkçılığı Çalıştayı'nda konuştu. Kirişci, denizcilerimize sıfır Ö T V ile akaryakıt uygulamasını iki bin dörtte bizim iktidarımız başlattı. Söz konusu miktarın bugün sizler için çok cezbedici olmadığını ifade ediyorsunuz. Bununla ilgili bugün Cumhurbaşkanımızla birlikte Ordu'ya beraber seyahat edeceğiz. O seyahatte tekrar dile getireceğim dedi.
Bu fevkalade halin bizim gibi bu girdiler noktasında dışa bağımlılığı en üst düzeyde olan, bizde olmadığı için en üst düzeyde olan e, akaryakıt gibi bir konuda da inşallah makul olan çözümü veya çözümleri hep birlikte üretiriz.
Şöyle söyleyeyim, NASA'da elbette ki başka Türkler de var. NASA'nın Amerika'da çok farklı eyaletlerde birçok merkezi var. İşte on bir tane merkezi var ve her bir merkezde de binlerce insan çalışıyor. Ben burada dokuz yıldır çalışıyorum. İlk başta astrofizikçi olarak girdim. Hollanda'da doktorumu yapmıştım. Bir, e, bir uzay teleskobu, Herschel, Herschel, e, Herschel Uzay Gözlem Evi diye bir uzay teleskobu var ve bu uzay teleskobundaki verileri kullanarak biz yıldızların nasıl oluştuğunu ve bu buralarda işte su ve oksijen moleküllerini araştırıyorduk.
Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nde görevli astrofizikçi Doktor Umut Yıldız, Türkiye'de dahil dünyadaki birçok ülkede uzay şirketi kurulduğunu ve bu şirketlerin uzaydan para kazandığını belirterek, uzaydan gelir elde edildikçe gelecekte daha çok şirket bu işin içine girecek. Bu da sektördeki iş imkanlarını arttıracak dedi.
Yani artık e, Türkiye'de de bu tür şeylerin, bu tür gelişmelerin olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun yanında Türkiye'de özel şirketler de var. Ve bu özel şirketlerle beraber de artık bu New Space dediğimiz bir kavram var. Yani e, sadece devletler değil, artık parası olan işte şirketler, ortaya para koymak isteyen ya da bu işten para kazanmak isteyen şirketler de bu işin içerisine girebiliyorlar. Bu New Space'te de beraber birçok insan, evet birçok şirket yavaş yavaş e, şeye girdi, uzay e, işine girmeye başladı.
Türkiye'nin en yüksek yerleşim birimleri arasında yer alan Kars'ın Sarıkamış ilçesinde yaklaşık iki bin yedi yüz rakımlı ormanlık arazide yetişen ve şifa kaynağı olarak bilinen doğal yer çileği, yöre halkı tarafından toplanmaya başlandı.
Ya bu sene de doğanın böyle bereketli olması.
Aydın'da sarı lop adı verilen taze incir hasat ediliyor. Türkiye'nin en önemli incir üretim merkezi olan kentte kırk bin hektarlık alanda yılda yaklaşık iki yüz bin ton incir yetiştiriliyor. Üretici Yahya Anlıak, kışın havaların yağışlı gitmesi rekoltemizi ve kalitemizi arttırdı dedi.
Sezonumuz e, iyi başladı. Şu anda e, sarılop inciri tüccarda on beş yirmi lira arasında fiyat arasında değişiyor. E, bu da tezgahlarda kalitesine göre otuz ile kırk elli arasında değişiyor.
Karabük Üniversitesi Geleneksel El Sanatları Programı Doktor Öğretim Üyesi Sebahat Kılıç, tez çalışması sırasında etkilendiği unutulmaya yüz tutmuş gelin aynası geleneğini yaşatmak için çaba harcıyor. Yaklaşık yedi yıl süren tez çalışması sırasında Anadolu'da gelin alma adetlerinin gelin aynası geleneğini yaşatmak için çabalama başlatan Kılıç, satın aldığı aynalara cam altı süslemeleri yaptı.
Anadolu'daki e, gelinler her zaman evden çıkarken bir ayna eşliğinde çıkartılırmış. Yolu aydınlık olsun, bereketli olsun, uğur şans getirsin, kötülüklerden korusun diye. Ben bu geleneğe çok inanırım. Aynanın gücüne de inanırım. Çünkü bunun için çok derinlemesine araştırmalar yaptım.
Kastamonu'nun Şenpazar ilçesindeki bin metre yükseklikte yeşilin tonları arasında bulunan Kızılcasu Şelalesi, sıcaklıktan bunanıp serinlemek isteyenler için doğal klima görevi görüyor. Şenpazar Belediye Başkanı Cem Çınar, "Şelaleye geldiğinizde Ağustos'ta bir anda Ocak ayına dönüyor" dedi.
Şu anda Kızılcasu Şelalesi'ndeyiz. Ee, burası bizim kamp alanımıza bir buçuk kilometre mesafede doğal yürüyüş alanının içerisinde bulunan, e, gördüğünüz gibi ciddi bir yüksekliği olan e, bir şelale.